Yaparsın aşkım da finaldeyiz ve finalistlerimiz gelsin. Çok basit. Beşi bir yerde oynuyoruz. Hanımlar hanımlarla, beyler beylerle aynı anda oynuyor. Şu görmüş olduğunuz masanın üstündeki şişeleri masadan devirmek için atış yapıyorlar. Rakibinden önce beş şişeyi masadan deviren bir sayı alıyor. Beş sayı bir set, iki set bir.
Heyecan yok.
Hanımlar buyurun.
Hadi bakalım baba.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Topu çok rahat alıyorsun buradan.
Tamam.
Rahat.
Hazır mısınız? Hep.
Hop. Pardon.
Ne diyordum ben? Ha, beraber. Hep beraber.
Haydi balım.
Düdük çalacak. Bravo aşkım.
Mavi hemen bir tane devirdi.
Sen adamsın. Biraz daha, biraz daha.
Kırmızı devirdi ama düşüremedi.
Biraz daha yukarı.
Hala beş tane kırmızı
Biraz daha yukarı.
Haydi balım.
var.
Harika.
Yukarı.
Bakıyorum iki kırmızı
Harikasın.
Yana, yana.
birden düşmüş oldu. İki kırmızı kaldı.
Süpersin.
Bir kırmızı kaldı.
Sakin. Hadi devam.
Yana, ya.
Bir kırmızı kaldı. Hala
Devam.
Aşkım yana.
dört mavi var ve kırmızı geldi.
Süper be. İşte bu be. İşte bu. Helal olsun sana be.
Tamam.
Helal olsun. Haydi. Haydi.
Tamam, tamam, tamam. Sen rahat.
Aynı atış senden bekliyorum aşkım.
Üzülme, rahat ol aşkım, izle.
Tamam mı? Böyle bak isabetli attım, hızlı attım yerden.
İzle.
Kırmızı geldi.
Evet, yavaş ol aşkım, biraz ineyim.
Beylerle devam ediyoruz. Hep beraber.
Aşkım ben gitsem geçme bu tarafa.
Geç oraya.
Hızlı hızlı aşkım.
Hayır hayır hayır.
Hızlı hızlı. Yavaş.
Şafak aşağıdan.
Aşkım biraz havadan isabet al aşkım.
Aferin aşağıdan.
Aşkım.
Şu anda iki mavi kaldı.
Aşkım isabet al.
Üç kırmızı kaldı.
Aşkım aşkım.
İki kırmızı,
Aşkım yerden birazcık
İkiye iki.
iki mavi.
daha.
Şafak.
Yerden.
Hadi sana güveniyorum
Yerden.
Maviler devrildi.
aşkım.
İkisi de devrildi ama
Hızlı, sert.
Safi hadi.
düşmüyorlar.
Sert.
Sen de Ali.
İki kırmızı, iki mavi var.
Hadi be.
Sert.
Bir mavi kaldı.
Sen Ali. Masayı it masayı.
Sert
Şafak
Bir mavi kaldı.
aşkım.
alma elini, elini tek
İki kırmızı var.
Aşkım sert.
tek al, elini tek tek al.
Sert aşkım sert.
Hadi masayı it. Masayı it.
Aşkım sert.
Hala iki kırmızı, bir mavi.
Masaya. Şafak tek tek al elini, tek tek al.
Aşkım.
Ha yok yok o da alıyor, o da alıyor.
Aşkım sert.
Yapma be.
Mavi geldi.
Aşkım ya.
Çift alabiliyormuşuz, ben tek tek aldım.
Sert diyorum, yerden diyorum.
Niye söylemedin? Niye
Yumuşak böyle böyle atıyor.
Tamam sakin ol tamam.
söylemedin aşkım? Niye söylemedin aşkım?
Aşkım dur, çak çak çak.
Ben ben tek tek
Sert diyorum,
Devam.
aldım ama.
yerden diyorum ama aşkım yani.
Niye söylemedin çift çift
Bunu
Mavi
alabiliriz diye?
alacağım böyle sert yerden.
geldi.
Oğlum bir dokunsam düşecekti zaten
Durum bir bir.
Durma, durma.
ya.
Tamam.
Dokunamadım.
Sürekli.
Sakin hadi.
Sona ikişer tane kalmıştı.
Hadi.
Kıran kırana bir oyun ve
Aşkım.
Hadi sana güveniyorum.
mavi geldi.
Durmadan bak. Sol elle
Durum sette bir
Hadi
al, sağ elle al.
bir.
sakin olalım.
Yana at, yana.
Hanımlarla devam ediyoruz.
Sakin.
Beş.
Hadi aşkım, hadi. Dediğin gibi. Sert at, sert at.
Bravo hayatım, bravo. Çok iyisin be.
İki kırmızı düştü bile. Üç kırmızı düştü.
Çok iyisin, bozma.
İki kırmızı kaldı.
Bozma.
Aşkım hadi, hadi yaparsın.
Evet. Hadi balım.
Mavide bir hareket yok.
Hadi. Yan tut, yan tut, yan
Süper.
Kırmızılar.
tut.
Hadi bir tane daha.
Mavi de devrildi.
Yan tut. Bir tane kaldı onun, zor.
Bir
Seri.
Zor.
kırmızı, dört mavi kaldı.
Zor. Evet, evet.
Hadi yapacaksın.
Üç mavi kaldı.
Evet.
Son bir. Dene, dene.
Bir kırmızı, iki mavi
Aşkım aşağı. Bravo.
Haydi balım, vur şunu.
kaldı.
Bravo. Biraz daha.
Strese girme.
Çizgiye dikkat et.
Haydi düzgün at.
Çizgiye dikkat et. Yan at.
Bir daha dene.
Hala bir kırmızı, iki
Yan at.
Haydi vur şunu be.
mavi.
Vur kızım bunu. Çok iyisin.
Aşkım hadi. Yan at, yan at, yan at.
Yukarıda.
Yan at, yan.
Haydi balım.
Tamam Şafak.
Yanda.
Vur şunu balım. Hadi.
Bir
Aşkım yandan, yandan.
Hadi.
kırmızı, iki mavi, kırmızı geldi.
İşte bu be. Bravo sana be.
Dur, dur,
Bravo sana.
Aşkım sen lütfen, lütfen
düzelteceğim.
Tamam balım.
gözünü seveyim.
Bravo sana. Bravo.
Düzelteceğim.
Bravo.
Aşkım lütfen.
Bravo.
Hayır, üçe uzadı,
Evet onlar hayır.
Lütfen.
üçe uzadı.
Lütfen gözünü seveyim al.
Aşkım üçe uzadı.
Tamam balım.
Sert yerden böyle böyle atıyorsun. Atma öyle.
Şu an kaç?
Tamam.
Yani oyun almak için çok vaktiniz oluyor. Ee, son iki tane kaldığında filan isabet çok düşüyor.
Aynen.
Hep beraber beş.
Rahat olacak.
Sakin.
Hadi aşkım. Dur elleme elleme. Islık elleme.
Lütfen. Sert. İsabet al.
Şafak aşağıdan. Şafak.
Birer tane
İsabet al.
Aşağıdan aş- Aşkım.
düştü. İki kırmızı daha düştü.
Aşkım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşkım daha hızlı at. İsabet alarak.
İki kırmızı, dört
Aşağıdan aşkım, aşağıdan aşkım.
Daha hızlı aşkım.
mavi, bir kırmızı, üç mavi.
Aşağıdan aşkım.
İsabet al.
Aşağıdan aşkım.
Şimdi isabet alarak at. İsabet alarak at. Öyle değil, sert. Sert. Sert.
Bir kırmızı, iki mavi.
Sert.
İşte bu be. İşte bu. İşte bu be.
Aşkım. Aşkım.
Haydi balım. Haydi balım.
Aşkım. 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 Aşkım.
Haydi bebeğim. Hadi.
Aşkım.
Bu taraf.
Çok iyisin.
Aşkım.
Hata yapma, çok iyisin.
O taraf daha mı iyi?
Tamam aşkım.
Devam et.
Aynen o taraf daha iyi.
O taraftan atmak daha kolay.
Tek kalınca zor oluyor işte. Tek kalınca sıkıntı oluyor.
Kırmızı geldi. Niye o taraftan atmak daha kolay?
Bence de o taraf. Çünkü buran yani bu şekilde atıyorum, böyle atmam daha rahat olacak.
Sağ adam daha buradan daha iyi atar.
Böyle daha kolay olacak.
Solak olan buradan daha iyi atar.
Şimdi biz böyle sola doğru atıyoruz ama sağa doğru atmak daha kolay olacak.
Mesafe aynı, sepet.
Ama sağ sol var sonuçta. Şimdi ben sola doğru atıyorum ama sağa doğru attığımı düşünsem daha kolay olacak. Daha rahat olacak. Ya benim için.
Ama çemberdeyiz ki aynı şey. Bu açı dönüyor, gene aynı açı.
Peki ilk setten sonra yer değişti. Anlaştık. Madem itiraz var. Durum üç bir, kırmızı takım önde.
Hadi bakalım.
Beş yapan seti alacak. Hanımlarla devam ediyoruz.
Hadi aşkım.
Hep beraber.
Güveniyorum sana.
Hadi. Çok sakin.
Sakin ol.
Sakin ol.
Düdük bekle. Düdüğü bekle.
Hadi başla. Bismillah.
Bu sefer yaparsın.
Bravo.
Hadi.
Haydi. Topu hızlı al. Bravo.
Kırmızı bir tane. Oo.
Haydi bakayım.
Tamam zor topu. Zor onlar zor. Bravo.
İşte bu be. İşte bu be. Helal olsun sana be. Helal olsun sana. Oh.
Aşkım sende sıra.
Helal olsun sana be.
Çabuk sen de sen yaparsın. Beşe kadar bu alırsam, üç alırsam yaparsın.
Haydi yapacak bu iş.
Sende sıra.
Oh.
Dur aşkım moralini bozma.
Sende sıra.
Kırmızı geldi,
Güzel bir.
Sert bak.
durum dört bir oldu. Beylerle devam ediyoruz.
Sende sıra. Tamam mı?
Şayet bu oyunu Yusuf alır
Sert. Biraz önce bak çok iyi yaptın.
Tamam.
ise ilk seti kırmızı takım almış olacak.
Biraz önce çok iyi. Ayağında bak. Şurası çok iyi bak.
Tamam.
Haydi bakalım beyler, hep
Tamam.
Sert vuruyorsun
beraber.
Tamam.
biraz önceki gibi. Hızlı sert yerden.
Geç yerine. Tamam.
Hızlı sert yerden.
Elleme. Haydi aşkım.
Hızlı.
Şafak.
Hızlı.
Şafak.
Hızlı. İsabet al.
Aşağıdan,
üç üç.
Havadan.
aşağıdan, aşağıdan. Aşağıdan.
üç mavi, üç
Aşkım
Aşağıdan.
kırmızı, iki mavi.
maviye değil.
Yok.
Aşağıdan. Aşağıdan aşkım son.
Bir kırmızı, bir mavi.
Aşkım son. Aşkım okey daha kolay hadi.
Aşkım.
Aşkım haydi.
Bir kırmızı, bir mavi.
Hadi be.
Aşkım haydi aşkım değdi.
Ya amına.
Aşağıdan aşağıdan.
İşte bu be.
Kırmızı geldi.
Oh be.
Bu taraf daha şey. Bu taraf sıkıntı. Bu taraf daha şey.
Oh be.
Tamam bu seti onu al.
Aşkım.
Daha üç set var.
Aşkım.
Üç sefil.
Aşkım.
Durum beş bir oldu.
Aşkım.
Kırmızı takım ilk seti kazandı. Setlerde durum bir sıfır.
Harika.
Bir de onlar alırlarsa, bir de onlar alırlarsa arabadan olur.
Buyurun, biz etrafı toparlarken siz
Aşkım alırım aşkım.
Tamam rahat ol.
oraya geçin, taktikleşin.
Bir Allah bir dua eder.
Biz etrafı toparlayalım. Siz de orada birbirinizi motive edin. Taktik yapın. Masaların yerini değiştirelim. Ters oynayalım. İlk setin sahibi kırmızı takım. Bakalım finalde ikinci sette ne olacak?
Bak harika atıyorsun. Çok sakin ol.
Mavi isabet aldım biraz önce.
Tamam farkındayım.
O tarafa geçerse sıkıntı olacak gibi geliyor sanki o taraf.
Ve bir dahakine değiştiririz çünkü. Hiçbir şey olmaz. Açı aynı. Değişsek de fark etmeyecek, tamam mı?
Aynı açı, aynen. Sepeti bu tarafa mı almak lazım? Sağ gerçi. Aynı ya, sıkıntı olmaz.
Aynı o durduğu yerde. Hiçbir sıkıntı yok.
Sağdan yine atarım.
Strese girme. Evet stresliyiz ama biz set önündeyiz. Şu an avantajımız var. Bunu kullanabiliriz. Tamam mı?
Tamam aşkım.
Sakin olmaya çalış. Beş topu bir araba.
Evet aşkım. İnşallah oğlumuz için.
Oğlumuz için. İnşallah nasip sağlayacağız, tamam mı?
Dur moralini bozma. Moralini bozma, bozma.
Ya bir sus. Sus. Susar mısın?
Moralini bozma.
Susar mısın? Dua et.
Güzel olacak. Rahat ol.
Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, alkışlarınızla ikinci set için finalistlerimiz gelsin.
Hop.
Ha şöyle.
İlk sete hanımlarla başlamıştık. İkinci sete beylerle başlayacağız. Fark ettiğiniz gibi ne olur ne olmaz diye mavi takımın tatlış bir itirazı olduğu için yerlerini değiştirdik.
Ha erkekler mi?
Erkekler mi başlıyor?
Eşitlik tam olarak sağlanmış durumda ki
Yok ya, erkekler değildir.
Ee, şey geçti.
bence problem yoktu ama akıllarında gönüllerinde kalmasını istemeyiz ekip olarak.
Yine kızlarla galiba.
Bu seti şayet kırmızı takım alırsa araba sizin oluyor.
İnşallah, inşallah İlker inşallah.
Yani bu seti kazanmanız şart.
İnşallah. Ben başlıyorum.
Ha sen mi?
Evet, evet, evet.
Sert aşkım.
Şafak. Sakin olun. İlk seti unutun.
Okey.
Sakın şu taraflara geçmiyorsun o tarafa aşkım.
Sıfırdan başlıyormuşçasına dikkatinizi toplayın, birbirinizi motive edin ve kazanmak için oynayın.
Sayıyı karşıya verirsin, oraya geçmiyor. Elinde şöyle bir şey yap bakayım bir.
Şafak sen
Kesinlikle.
Nasıl?
yaparsın. Sana güveniyorum aşkım.
Öyle değil mi? Sert atıyorsun. Hızlı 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 hızlı
Şafi, bir oyna
Tamam mı?
hemen hızlı
buralarda,
Tamam.
hızlı sert.
bir oradan bir
Deneyeceğiz hadi.
Tamam mı?
buradan at.
Hadi.
Sert.
Dur.
Seni seviyorum, yapacaksın. Bulut için, bizim için aşkım.
Hep beraber.
Hadi.
Dur ya bekle.
Sert. Dur. Sert. Sert. Sert.
Aşağıdan aşkım, aşağı biraz.
Aşağıdan sert aşkım.
Hala dört, bir kırmızı kaldı.
Aşağı Şafak.
Sert.
Maviler düşüyor mu? Hayır durdu. İki mavi, bir kırmızı.
Şafak haydi.
Ve
Ne oldu ya?
aynı anda düştüler.
Vallahi.
İzleme yapacağız. Bu oyunda bildiğiniz kural nedir?
Yakaladım seni.
İlk yere değen kazanır.
Eyvah, bende iki tane.
Bakalım ilk hangisi yere değmiş? Mavi mi, kırmızı
Göremedim ki.
Bir tane vardı mavi.
mı? Mavi mi, kırmızı mı? İlk yere değen kazanır. Evet, izleme yapıldı ve bu oyunun galibi mavi takım.
Hadi sıra sende. Sakin ol.
Merve öne geçtiniz. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Tekrar ediyorum, eğer set giderse araba da gidiyor.
Sakin ol. Süper.
Hanımlarla devam ediyoruz hep beraber.
Hadi aşkım. Arabayı düşün.
Sakin.
Sakin ol. Sen yaparsın. Hadi aşkım.
Süpersin hayatım, süpersin.
Aşkım hadi.
Üç kırmızı, beş mavi var.
Haydi bakalım. Devam.
Aşkım bu taraf. Evet.
Devam.
Bir kırmızı daha düştü, bir mavi düştü.
Süper.
Dört mavi, iki kırmızı.
Hadi aşkım hadi. Hadi.
Hadi bebeğim. Hadi bebeğim, yaparsın.
Bu taraf.
Yaparsın.
Bravo.
Bravo.
Ve şu anda bir kırmızı
Yatık. Ona direkt
Güzel güzel
kaldı, üç
vurursun.
güzel güzel.
mavi.
Süpersin.
Güzel devam.
Dikkat et ayağına.
Üç mavi, bir kırmızı.
Devam.
Kırmızı geldi.
Ve düştü be. Bravo sana be. Bravo sana be.
Yavrum üzülme, saçmalama.
Vallahi helal demek ya.
Ben kurtaracağım seni.
Helal demek ya.
Ben kurtaracağım seni.
Süpersin oğlum.
Aşkım bunu kaçırma.
Harikasın. Tamam.
Bunu kaçırma lütfen.
Zorlayacağım. Deneyeceğim.
Kırmızı geldi.
Kızma.
Deneyeceğim.
Beylerle devam edeceğiz.
Maviye gelebilir. Dikkat et.
İkinci sette durum bir sıfır oldu. Hatırlayacağınız gibi ilk seti kırmızı takım almıştı.
Şafak'ın oyunu Yusuf'a vermemesi gerekmekte.
Taraftaki, arka taraftaki şeyleri vurabilirsin. Anladın mı?
Hep beraber.
Çekil.
Tam şurada.
Çekil.
Hızlı, sert. Hızlı, sert.
Alttan.
Hızlı, sert.
Alttan.
Hızlı, sert. Hızlı, sert. Hızlı, sert.
Alttan Şafak.
İki mavi kaldı.
Aşkım alttan.
Üç kırmızı, bir mavi.
Hızlı, sert. Sert.
Aşkım.
Üç
Dur bir dakika.
Aşkım. Yaparsın.
kırmızı.
Sana güveniyorum Şafak.
İki kırmızı, mavi geldi. Mavi geldi.
Tersime geldi ya. Tersime geldi.
Ya bir daha.
Balım atıyorum, atıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin ol lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lütfen sakin ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Merve, senin bu coşkuya katılman gerekiyor.
Hızlanman lazım.
Hadi aşkım. Hadi.
Bir tane oyun alman gerekiyor ki fark açılsın.
Alman lazım.
Evet.
Sert diyorum. Sert. Elleri.
Yoksa Şafak'ın hiçbir oyunu kaybetme şansı kalmıyor.
Yumuşak atıyorsun. Bu nedir ya?
Evet.
Haydi bakalım.
Pozisyon değiştir.
Tamam.
Hep beraber.
Hadi aşkım. Hadi. Aşkım alttan, alttan.
Bakalım Merve
Hadi bebeğim.
Alttan.
oyunu alabilecek mi derken Gülnur hemen bir tane kırmızı
Bravo. Haydi daha isabetli.
Aşkım hadi.
İyisin.
devirdi. Dört kırmızı kaldı.
Bravo.
Üç kırmızı, beş mavi.
Süpersin.
Şimdi bir mavi devrildi. Dört mavi var.
Haydi isabet alarak.
İki kırmızı kaldı.
Bekleme,
Çok iyisin be
Bir
bekleme.
hayatım.
kırmızı.
Bir numarasın sen ya.
Bir kırmızı, dört mavi.
Bravo. Vur şunu balım.
Nefis bir atış.
Bravo.
Hepsi devrildi ama düşmedi mavilerde. Kırmızı geldi.
Harikasın sen be. Sen busun ya, sen busun.
Üzülme, üzülme.
Sen de al yapabilirsin be.
Almam lazım.
Yapamıyorum.
Aa, sen de al.
Almam lazım.
Şafak bu kadar geldik buraya.
Tamam, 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 tamam.
Almam lazım bunu.
Aşkım sen, sen.
Alacaksın aşkım. Alacaksın. Onun için yapacaksın.
Kırmızı geldi.
İki iki oldu.
Durum eşitlendi. Tekrar beylerle devam ediyoruz ve yine
Alman lazım. Sert diyorum, sert,
Tamam, sakin ol.
Şafak'a diyorum ki oyunu kaybetme
hızlı. Bak buraya
Tamam.
şansın yok.
at. Şu tarafa geldiği zaman şurada at.
Sana güveniyorum.
Çok hızlı atıyor.
Seti kırmızı takım alırsa arabayı da
Çok yavaş kalıyorsun gibi. Bu tarafa kaçma fazla.
Verirsin.
Heyecandan şey yapabilirsin.
kazanmış olacaklar. Durum iki iki.
Dur bir dakika.
Aşkım biraz
İkinci
Öne doğru
aşağıda.
setteyiz.
eğilerek hızlı hızlı at.
Hep beraber beş.
Hızlı hızlı at aşkım. Heyecan yapma.
Bir dakika, bir dakika.
Sert. Sert. Yerden biraz. Yerden, yerden.
Henüz isabet yok.
Yerden sert. Yerden sert.
Şu anda bir mavi
Aşkım haydi.
Yerden aşkım.
devrildi. İki mavi devrildi.
Yerden sert. Yerden.
Kırmızılara dikkat et.
Yerden.
Şu anda
Haydi aşkım, haydi aşkım.
Yerden.
Haydi aşkım,
üç üç.
Yerden.
Bir mavi kaldı.
haydi aşkım son. Aşkım son.
Yerden aşkım.
Bir mavi, üç
Aşkım son.
Yerden.
kırmızı.
Haydi Şafi. Şafi
Yapacaksın aşkım.
Bir mavi, üç kırmızı.
hadi. Sana güveniyorum.
İki kırmızı.
Hadi oğlum.
Şafak masayı oynat.
Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, kırmızı.
Masayı oynat.
Bir set alman lazım, bir set ya.
Aşkım, aşkım elimde olan bir şey değil aşkım. Elimde olan bir şey değil. Kızma.
Merve yavaşsın, çok yavaşsın aşkım.
Sakin. Sen de bozma.
Tamam.
Şafak değmiyor.
Bozma. Süpersin.
Tamam aşkım. Sert.
Gülnur, üç iki öndesiniz. Şayet bu oyunu alırsan senden sonra Yusuf'a beş şişeye bir araba diyeceğim.
İnşallah.
Bunu dememi istemiyor isen sevgili Merve, bu oyunu alman lazım. Sakin ol. Sen yapacağına inanmazsan yapamazsın.
Biraz sakin olur musun? Biraz sakin ol.
Nasıl istiyorsun?
Heyecan yapma sen dur, duraksıyorsun.
Nasıl istiyorsun? Düdük çalmadan alma.
Duraksama, direkt direkt at hep at hep.
Tamam mı? Süpersin.
At.
Güveniyorum sana bak.
Durma hiç.
Sakin.
Beş.
Sakin. Sakin. Bismillah.
Evet, evet.
Mavi iyi başladı. Kırmızı
Evet,
Süpersin balım.
hemen eklendi.
evet.
Süpersin. Devam.
Şu anda dört mavi, iki, iki mavi, bir kırmızı.
Hiç bozma. Haydi balım. Haydi çiçeğim. Bravo sana be.
Kırmızı geldi.
Bravo be. Bravo sana. Aslanım benim, aslanım. Bravo sana.
Tamam aşkım niye üzülüyorsun sen?
Devam. Harikasın.
Üzülme.
Harikasın.
Oğlumuz için aşkım.
Tamam, sakin ol.
Oğlumuz için sert at.
Sakin ol. Tutayım bir tane.
Ya bak buran, buran daha iyiydi.
Sert at.
Buran daha iyiydi, inan
Tamam.
Sert at gözünü seveyim.
bana. Ben bile bu kadar.
Tamam.
Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, ilk seti hatırlayacağınız gibi kırmızı takım kazanmıştı.
Doğru çek. Bak geri gel.
İkinci seti oynuyoruz ve yine kırmızı takım dört iki önde. beş yapan seti kazandığına göre, ilk seti kırmızı takım kazandığına göre Yusuf'a diyoruz ki beş şişeye bir.